yirmi üç Nisan. Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atandan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın. Sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzündeki barış türküleri.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş. Bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocuk.